Şok olmadı.
Soldan çıkabilecek miyiz?
Evet.
Biz gelirken bu kadar şey değildi bu.
Açık değil miydi?
Hayır, kapalı değildi.
Soldan soldan. He. Araladık mı diyorsun?
Bence biri bizim için girdiğimizi görünce
Yolu mu açtı?
kapatmış.
Böyle olmayacak da. Helak olacağız biz.
Tamam Şenol, sen oradan çeksene öne doğru.
Al abi. Heh, bak.
Buradan sola mı dönüyorum?
O daha iyi. Sol evet.
Sonra abi aynı geldiğimiz yoldan geri.
Sola. Aha, burası çıkmaz. Şu sağdaki bloğu yıkıyorlar şimdi. İki bloğu. Sağ sol yeniden yapacaklar inşallah.
Şimdi kütüphanenin oraya gidebiliriz.
Yes. Burası abi çürütüldü. Demin size söyledim ya, üniversitede yani ziyanın haddi hesabı yok.
Ha, bu iş.
Burası sıfır jeneratörü bilmem nesi asansörü olan yer. Hiç adım atılmadan çürüdü. Neymiş, biz avcılığa karşıyız.
Başka bir şey yapsalarmış abi işte.
İşte bağışçı, işte adam öldü.
Fotoğraf avcılığı yapsalarmış.
Varisleri de muhtemelen kabul etmedi falan. Şurada Engin Market var. Şeyimizin kampüsün lojman marketi var. Bunlarda bayağı güzel manzara da vardır ha.
Vay vay, nereye zıpladı abi?
Güzel güzel.
Oh. Gökkuş'tan sonra
Şey nerede kaldı abi?
ne?
Nükleer.
Sağ çapraz karşı ağaçların arkası.
Karşıda değil mi? Ha.
Ha.
Hiçbir yerden gözükmüyor.
Yes. Sola. Bak şu görünüyor şuradan, gördün mü?
Evet. Şimdi
Sol.
Bayağı Boğaz'da yelken yapıyormuş gibi oldu.
<laughs> Sol.
sağ sol. Sağ. Hatırladım buraları. Şeyin ejderlerin falan burada yeri vardı.
Koskep. Koskep'ti.
Ha. Ha pardon, ejder değil, başka bir arkadaş.
Yok hayır. Ejder değil, başkası. Solda kimya metalürji. Biz varken vardı onlar. Sonra maden geldi. Sağ tarafta yeni Teknokent binası oldu. Burası kafeterya gibi bir yerdi bir ara. Hatırlarsınız burada bir tane tost yapan bir inşaat kalıntısı büfeci vardı. Biz öğrenciyken.
Galiba bir şeyler vardı, evet.
Ha, çok nadiren her gün açmazdı falan gidersin.
Yerlere oturup yerlere oturup yerdik falan.
Ha, evet.
Şimdi sağ sol karşıya mı?
Düz sağa dönersen eski uçak fakültesi.
Karşıya git. Evet. Evet.
Evet.
Görmediğimiz yer kalmadı. Ya da ileriden
Şu inşaatın önünden geçelim. Bak İngiliz adam belli oluyor Şenol.
sağ tarafa bak abi.
Ya abi
Burada hiçbir şey yoktu, ağaç maaç ne hale gelmiş ya.
Evet, küçücüktü bunlar. Kütüphane. Sağ taraf misafirhane.
misafirhane. Üst taraf.
Üst kat. Ha. Sol kütüphane.
Bu süt işi selfish yapmak ne?
Burada selfish süt işin fast food'u. Berber var.
Ha.
Kızılkayalar var. Pilavcı var.
Biz Kızılkayalara niyetlendik ama bugün kapalıymış.
Akbank var. Kapalıymış ha. Sağ abicim.
Sağ.
2 hafta 3 hafta evvel şurada bir çarptı.
Ondan beri bu bankamatiklerin elektriği yok.
Nasıl? Elektriğe çarpıldı.
Ha, arkada yok, vatandaş değil, tamir eden birisi.
Hadi ya. <laughs> Çok şey kalifiyeymiş.
Yani herif %30 yanıkmış ya.
<laughs> Hadi ya.
Evet.
Eyvallah.
İnşaat Fakültesi.
Burası, şurası Junior bir
Ha bu şok vardı çok uzun zamandır.
şok var, evet. Bu bina da yıkılacak. Onu da yenileyecekler.
Şok şok diyorsun. <laughs> Bir yıkılacak.
Ha. Evet.
Vay burada.
Şurası bilgi işlem, oraya taşınacak.
O Barça Akademi ne ya?
Nerede o?
Sağ tarafta çocukları Barça mı öğretiyor futbol burada?
Ha. Satıyoruz her tarafı. Ha, Barcelona.
Şurası Mediko'ydu.
Yok, Mediko o deminki şokun üstü.
Değil mi?
Hala öyle.
Ha tamam okey.
Burası rektörlüktü. Şimdi değil. Rektörlük üstteki bina. Bilgi işlem buradaydı. O da soldaki binaya taşındı. Sen güneş saatimizde o girişteki heykeli çektin mi?
Çektik.
Çektiniz ha. Bir de güneş saatimiz var orada.
Güneş saatini bilmiyoruz.
Güneş saat. Onu bilmiyorum.
Şeyi çektik.
Gidelim.
Hazerfen'i çektik fotoğraf olarak.
Hazarfen.
Ha, tamam, bir de bak tam karşıda güneş saati var. Gördün mü?
Ha.
O gerçek saat. Yerel saat yani.
Pek güneş <laughs> gelmiyor üzerine ama diyorsun. <laughs>
Dikkat edersen bir silüet, gölge. <laughs> Doğru yani.
Ana kapıya geldik yine.
Evet, metro orada.
Bizim otostop çekmeye çıktığımız kapı bu kapı.
Ha, aynen. Vallahi.
Karşıda kampüs kafe vardı bir tek.
Şimdi inmediğimiz bu.
Şunun da filizleri vardı. Bu binanın filizleri vardı.
Ha tamam.
Biz öğrenciyken hep filizlerdi orada.
Şimdi abi burada Süleyman Demirel
Sağdan. Burada bir konferans salonu var.
konferans salonu var.
Küçük toplantı salonu var.
Kütüphane de mi?
Yok, kütüphane yok. Bir tane yemek yeri var. Restoran şu.
Ha.
Şey,
Sokar'da proje yaparken bizi buraya getirmişler yemeğe.
tek restoran.
Alakart.
Evet, eskiden içki vardı. Sonra yasak ettiler.
İçkiyle alakalı demedim. Alakart yani.
Tabii tabii ama içki de vardı yani.
<laughs>
3000 brüt. <laughs>
Burası ne abi? Yeni bir şey yapıyorlar.
İşte o eski kütüphane depreme dayanıksız diye kaldırdılar.
Kaldırdılar.
Meslek okulu mu yapacaklar, bir şey yapacaklar.
Hmm.
Yabancı dil okulu mu?
Şimdi otoparka geri dönüyorum abi o zaman. Değil mi?
Yes. Yani oraya arkaya dönme,
Ya da önünde dur.
Ha?
sol.
Önünde dur orada.
Ha,
Ha o yan taraftaki parka park edebiliriz.
evet.
Abi Bahadır ilk motosiklet dersimi bana bu yolda vermişti.
Ha.
Ha.
Sonra şu şeyler vardı yine o zaman. Bumplar. Tamam, ben bu tarafa doğru geldim, aşağı doğru.
Zıplıyor mu?
Çok güzel. O zaman DT kaç vardı? DT 250 mi? DT bilmem ne. Abi bump'tan geçerken motorun önü kalkmış. Tamam mı?
O kadar.
Kalktı yani.
Bayağı hızlı gidiyormuş.
Sonra vaa diye geldik buraya. Bahadır'ın önüne gelirken indi.
İstersen motorun yanına git buradan.
Ne?
Ya da buraya mı park edelim? Yok, tamam.
Sonra Bahadır dedi ki hani dedi sen bilmiyordun dedi şeyi.
Bayağı kaldırıyorsun yani.
Motorun önünü kaldırdın dedi. Ulan dedim ben motorun önünü kaldırmaya çalışmıyorum. İndirmeye çalışıyorum <laughs> motoru.
Gelin bizim odada oturalım 5 dakika.
Tamam.
Git öyle park et.
Ha öyle mi?
Araya girme, kocaman yer var.
<laughs>
Abi burada kimse yok da o yüzden.
Burada döneriz.
Şöyle tikine dur buraya.
<laughs> Tam ortaya diyorsun.
Bu kapı da açık zaten galiba.
Yok değildir.
Değil mi?
Ben yine buraya park edeceğim abi.
Ha.
Kiriş şey olmuş biraz Bülent.
Ne? Çatlak var orada değil mi?
Çatlak var.
Ha, bence de. <laughs>
Şimdi.